Ah, Kahraman hoş geldin. Hiç haberim yoktu geleceğinden. İçeriye söyleyeyim de kahve yapsınlar.
Sağ ol yenge, içmeyeceğim. Teşekkür ederim. Herkese merhaba.
Günaydın.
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 Sizlere çok önemli bir şey söylemeye geldim.
Oğlum, mesele Kerem'le Elif'se o iş bitti. Elif nişana müsaade etmemiş.
Biliyorum baba. Ben de bundan bahsedecektim size. Bunu bilmeniz gerekiyor. Biz Elif'le evleneceğiz.
Allah'ım, Allah'ım aklıma mukayyet ol. Elif sen ne yapmaya çalışıyorsun kızım? Bir gün Kerem, bir gün kahraman. Aklını mı yitirdin sen? Yoksa beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
Anne ben...
Sus. Sakın bana anne deme. Ben seni böyle mi yetiştirdim? Senin evli bir adamla ne işin olur?
Ben kahramanı seviyorum hem de en başından beri, sen de biliyorsun.
Peki o zaman niye Kerem'e evet dedin?
Çünkü kahramanın beni sevmediğini sanıyordum. Bebeğimi kaybederim diye korktum ama şimdi her şey değişti. Ne kadar çaresizim görmedin mi?
Çaresizmiş. Ben sana o gün bu konuyu iyi düşün demedim mi? İnat ettin, olacak dedin. Şimdi de çıkmış karşıma Kerem olmadı kahraman olacak diyorsun. Ben bunu kabul edemem Elif. Kabul etmem.
Bu nasıl bir rezalet baba? Neyin kendini bilmezliği? Yörükhanlara hiç yakışıyor mu? Söylesene bana. Kahraman, nereden uyduruyorsun bütün bunları Allah aşkına?
Yakup sakin.
Ya baba, ya 2 gün önce o kız Kerem'le sözlendi. Şimdi karma koluma takacağım diyor. Ya aklınız alıyor mu sizin bütün bunlar? Olacak şey mi bütün bunlar?
Yakup, bir sus. Kardeşin derdini anlatsın, bir dinleyelim bakalım.
Tabii baba, ben zaten hep dinleyeyim. Kahraman hep konuşsun.
Yakup dedim.
Biliyorum, biliyorum sizlere çok tuhaf geliyor. Bunu anlamakta güçlük çekiyorsunuz. Ama kader. Yazılan neyse onu yaşayacağız. Elif'e çok yanlış şeyler söylenmiş ve korkmuş. Böyle bir hatanın içine düşmüş. Şimdi her şey düzeldi. Olan biten bu.
Kahramanla yalnız konuşmak istiyorum. Gidin.
Bravo kahraman, aferin sana. Ya gurur duy kendine, gurur duy kahraman.
Yakup! Gidin dedim. Hepiniz.
Otur Kahraman.
Başımıza gelmedik bela kalmadı, Allah cezalarını versin.
Anne, ne olur böyle konuşma, bırak şunları da.
Sen bana yalan söyledin. O adamı bir daha görmeyeceğim dedin. Söz verdin, yemin ettin. Hani nerede o yemin ha? Ne oldu?
Anne savaşmadın mı? Kaçmadın mı? Yapmadın mı? Anne, bak ben kahramanı seviyorum. Sevgim her şeyden büyük. Hayattan, korkularımdan. Kahraman benim bebeğimin babası. Biz onunla evleneceğiz. Senin boynunu da yere eğmeyeceğiz.
Ben Yörükhanlara gidip düşün yakamızdan. Benim kızım sahipsiz değil demedim mi ha? Ama sen ne yaptın? Beni rezil ettin. Madem o adamı o kadar çok seviyordun niye yeğenine evet dedin? Hadi şimdi git toparlan. Hatay'a geri dönüyoruz.
Ben Hatay'a falan dönmüyorum.
Dönüyoruz. Bir daha da bu şehre geri gelmeyeceğiz.
Asla. Bundan sonra kendim için yaşayacağım. Oğlum için. Kahramandan da asla vazgeçmeyeceğim.
Bana baksana sen.
Bak evladım, sevgiye, sevdaya saygım sonsuz. Ama iki gündür bu evde olanları aklım hafsalam almıyor. Annen, yaptıkları, sonra Kerem, nişan nişan diye tutturdu.
Keşke böyle olmasaydı baba.
Ama oldu, tadımız tuzumuz kalmadı. Ben bu nişana ne kadar karşı çıktım biliyorsun. Hatta gittim ikisiyle de konuştum. Kerem seviyor. Elif de istiyorum dedi. Sonra kalkmış vazgeçmiş. Şimdi sen de gelmiş evleneceğim diyorsun. Ben ne düşüneyim, ne diyeyim sana? Kerem'e durum yakışık almaz dedim. Ama senin vaziyetin de ondan aşağı değil.
Baba, benim Elif'le olan durumum farklı. Elif benim bebeğimin annesi.
Defne ne olacak peki? O hala senin nikahlı karın.
Biliyorsun baba, uzun süredir Defne ile boşanmaya çalışıyoruz. Bizim evliliğimiz Elif yüzünden bitmedi. Yani Elif olmasaydı da bizim evliliğimiz zaten bitmişti.
Bak oğlum, bugüne kadar yanlışını görmedim. Ama bu sefer durum farklı.
Merak etme baba. Ben ne öğrendiysem senden öğrendim. Emin ol. Bu kararımdan da eminim.
Yazıklar olsun. Ben senin yüzünden babanı öldürdüm. Katil oldum. Sırf sen o Maksut'la evlenme diye canımı ortaya koydum. Sen ne yaptın? Gittin o uğursuz ailenin oyuncağı oldun. Bu da yetmiyormuş gibi evli oğullarına aşık oldun. Yazıklar olsun.
Sen hapisten çık diye yaptım. Nazlı iyileşsin diye. Kendimi feda ettim ben. Bir günden bir güne karşınıza geçip bir şey söylemedim. Pişman da olmadım. Senin gözünde bir sürü hata yapmış olabilirim ama ben doğru olanı yaptım anne.
Senin doğrun morun yok Elif.
Ben ne yaptımsa hepimiz için yaptım anne. Hayatın bana ne getireceğini bilemezdim. Bütün bunların böyle olacağını ben de düşünmedim. Bak onca yıkıntının altında umudu buldum ben, aşık oldum.
Elif.
Ben kahramanı seviyorum. Kim ne derse desin oğlumu ondan uzakta büyütmeyeceğim. Koparmayacağım oğlum babasından. Çünkü o da beni seviyor. Bu yüzden de herkesle savaşacağım. Gerekirse seninle bile.